Merhabalar herkese. Şimdi bugün sizlerle bilinçaltınızı dönüştürmek için, zihninizi temizlemek için çok güzel bir yöntem paylaşıyor olacağım. Kendi kendinize uygulayabileceğiniz harika bir sistemden bahsedeceğim. Şimdi hem ben hem bu tarz paylaşımlar yapan bir sürü kişi, psikologlar, danışmanlar vesaire her birimiz aynı şeyden bahsediyoruz. Bu yaşamda yaşadığımız bir sürü şey aslında bizim zihin dünyamızla ilgili ve düşüncelerimizde ne varsa, zihin dünyamızda ne varsa yaşamda her an karşılık olarak bunu görüyoruz. Ve bunun için de yani yaşamı dönüştürmek istiyorsak zihnimizi temizlememiz lazım, bilinçaltımızı dönüştürmemiz lazım, blokajlarımızı çözümlememiz lazım, kök inançlarımızı dönüştürmemiz lazım gibi gibi bir sürü bir sürü aslında birbirine çok benzeyen şeylerden bahsediyoruz. Ama buna çok yabancı olan insanlar aslında bunu nasıl yapılacağını çok da iyi bilmiyorlar. Bununla ilgili farklı farklı bir sürü soru olmasına rağmen bunları yaşamına bir türlü adapte edemiyorlar. Çünkü sistem aslında tam olarak anlaşılamıyor. Dolayısıyla elbette ki biz koçlar, danışmanlar vesaire size bu konuda bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu sistemi çözmeniz adına, bunu bir şekilde yaşamın içerisinde uygulanabilir kılmak adına. Ama elbette ki bu çalışmaları alamayan insanlar var. Buraya gelemeyen insanlar var. Dolayısıyla ben bu kullandığım yöntemi şu anda burada bu videoda mümkün olduğunca açıklamaya çalışacağım ki bu kişiler bir şekilde hayatına dönüşüm istiyorsalar eğer bu sistemle yola çıkabilsinler. Bu yöntemin adı The Work yöntemi ve bunu Byron Katie bulmuş. Şimdi size daha videonun en başında şu kitabı gösteriyor olacağım. Ters tutmuşum. Byron Katie'nin Olanı Sevmek kitabı ve birçok başka kitabı var. Mesela Neşe'nin Bin Adı gibi. Bu kitapta The Work yöntemini farklı farklı biçimlerde anlatıyor. Örnekleri var ve bize çok güzel bakış açıları sunuyor. Ayrıca Byron Katie'nin YouTube'da birçok videosu var. Bununla ilgili bakabileceğiniz bir sürü yer var. Yani bunu isterseniz gerçekten derinleştirme şansınız var. Ben The Work yöntemiyle kendi dönüşüm yolculuğumda Piraye Erdoğan sayesinde tanıştım. Aldığım koçluk eğitimlerinde bu konuda iyice derinleştim ve hayatımın birçok döneminde bu yöntemi gerçekten kullandım. Hala da kullanıyorum ve artık bir şekilde bunun mantığını, bunun felsefesini anladığım zaman da hayatın her yerinde mümkün olduğunca uygular oldum. Ve şu anda verdiğim seanslarda da aslında kişilerle çalışırken aynı şeyi yapmaya çalışıyorum. Onlara bunu öğreterek, bunun felsefesini, mantığını öğreterek yaşamlarında dönüşüm sağlamalarını sağlamaya çalışıyorum.
Byron Katie kısaca aslında enteresan bir kadın. Yaşamının uzunca bir dönemini depresyonda geçirmiş birisi ve bu depresyonun içerisinden bir türlü çıkamıyor ve en sonunda gerçekten kendini işte eve kapattığı ve çok fazla dibe vurduğu bir sürecin içerisinde aydınlanıyor. Şimdi aydınlanma kelimesi dikkat etmemiz gereken bir kelime. Çünkü farklı farklı bir sürü anlama geliyor. Bunu çok fazla açmayacağım şimdi. Sadece tırnak içerisinde aydınlanıyor diyeceğim. Bu aydınlanma esnasında aslında şunu fark ediyor. Kendisini üzen, yıpratan, kızdıran, öfkelendiren her neyse bu yaşamdan koparan bir sürü şey aslında yaşamda olanlar değil. Buna yüklediği anlamlar, bununla ilgili düşünceleri ve dolayısıyla eğer ki bu düşünceleri bırakabilirse aynı şekilde yaşamın da dönüşebileceğini bir şekilde fark etmiş. Ve bu aydınlanma sonucunda bu arada kadın bayağı işte ismini unuttuğu, etrafındaki herkesi unuttuğu, sildiği, sıfırlandığı, o hiçlik durumuna eriştiği bir süreçten bahsediyoruz ve sonrasında tekrardan bir şekilde toparlanıyor ve bu dünyaya iniyor. Sonrasında da bu yöntemi geliştirip insanlara bu anlamda şifa sunuyor. Bununla ilgili bir sürü eğitimler veriyor, bir sürü yayınlar yapıyor. Hala da bunun için çalışıyor. Dolayısıyla çok kıymetli birkaç sorudan oluşuyor bu sistem. Burada diyor ki, ona inanmadığımız sürece bir düşünce zararsızdır. Acı çekmemize neden olan düşünceler değil, düşüncelere bağlanmamızdır. Yani aslında şunu fark etmemiz lazım. Günün içerisinde zihnimizden bir sürü düşünce geçiyor değil mi bizim? Yani kendi düşüncelerimiz, dışarıdan bize verilen düşünceler, duyduklarımız, her yerde düşünceler uçuşuyor ve bu düşüncelerin bazılarına tutunuyoruz, bazılarını sadece görüyoruz ve bırakıyoruz. İşte bu tutunduğumuz düşünceler aslında bize zarar veriyor. Ve bu düşünceler tamamen işte bizim bu bilinçaltı dediğimiz alanda ne kadar köklüyse o kadar bizim hayatımızı etkiliyor. Dolayısıyla biz eğer öncelikle bu düşünceleri fark etmeye başlarsak, bizi acıtan, inciten bu düşünceleri fark etmeye başlarsak sonrasında bunu dönüştürme yolculuğuna gidebiliriz. O yüzden de kitabın içerisinde de verdiği komşunu yargıla formu diye bir şey var. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Bu hayatın içerisinde Bir sürü konu var yaşamın içerisinde şikayet ettiğimiz. Öncelikle şu şikayet ettiğimiz noktaları bir yakalayalım, değil mi? Gün içerisinde işte hava kötü diyoruz, ben değersizim, hiçbir şey beceremiyorum diyoruz. İşte eşim bana bunu yaptı, eşim beni dinlemedi, patronum bana şunu yaptı. Farkındaysak sürekli bir şeylerden şikayet eder durumdayız. Dolayısıyla bir kere bu şikayetlerimizi bir fark etmemiz lazım. Şikayet ettiğimiz her an aslında şunu yapıyoruz. Şu anda burada olan bir durum var. Yani patronum böyle, yağmur yağıyor, hava çok sıcak ya da ben şu anda bu kadar kazanıyorum ya da bunun gibi bir sürü şey. Bunlar şu anda olanlar. Ve biz ne zaman olanla savaşır hale gelirsek, yani orada bir şey oluyor ama senin zihnin diyor ki bu böyle olmamalı, şu an yağmur yağmamalı, ekonomi böyle olmamalı gibi gibi tam bunun tersine, yani olanla her an kavga ettiğimiz bu şikayet durumları var. Öncelikle bunları fark etmemiz lazım. Olan bir şey oluyor çünkü öyle olması gerekiyor o anda. Şimdi bu derin felsefesi olan bir konu, buna çok fazla girmeyeceğim. Eğer oluyorsa olması gerekiyordur diye bırakacağım şu anda. Bunu belki sonrasında daha sonraki videolarda birazcık daha açarız. Ama bizim problemimiz bu olanla bir türlü barışamıyor olmamız. Bunun sebebi de işte zihnimizdeki o idealize edilmiş dünyayla şu anki gördüğümüz dünyanın bir türlü eşleşmemesi ve bizim onunla her an çekişiyor olmamız. İşte bu komşunu yargıla formuyla aslında o zihnimizdeki geçen düşünceleri, bu şikayetleri, bu olmamalı, şöyle olmamalı, olmalı dediğimiz düşünceleri ya da yorumları diyebiliriz. Bunları keşfetmeye başlıyoruz. Yani bana zarar veren düşünceleri keşfediyorum öncelikle. Sonrasında aslında anlamamız gereken şey şu. Bu inandığım şey sadece bir düşünce ve bir takım düşünceler benim için hayırlı değil bu yaşamda. Ve öncelikle şuna bir razı olmak. Benim için hayırsız olan bu düşünceyi bırakabilir miyim? Bırakmak istiyor muyum? Zaten The Work'ü yapacak olan kişiler bunu dönüştürmek, bunu gerçekten hani bana zarar veren düşünceyi fark ettim ve ben artık bunu bırakmak istiyorum diyen insanlar olacak. Örnek veriyorum, bu yaşamdaki insanlarla ilgili eğer ki şöyle bir düşüncemiz varsa, bütün insanlar kötü ve herkes birbirine zarar vermek istiyor. Bu bir düşünce, bu gerçek değil, bu hakikat değil. Hakikat böyle bir şey değil. Dolayısıyla bu düşünceyi fark ettiğimde bir bakmam lazım. Bütün insanların kötü olduğu düşüncesi, bütün insanların birbirine zarar vermek istediği düşüncesi benim için hayırlı bir düşünce mi?
Eğer buna tutunmaya devam etmek isterse zihniniz, o zaman zaten bir şekilde the work yapmaya başlamayacaksınız muhtemelen. Ama fark edip artık bunun faydalı olmadığını fark edip dönüştürmek istersek o zaman öncelikle şu niyette bulunuyor oluyoruz. Ben bana hayırsız olan bu düşünceyi şu anda bırakmaya niyet ediyorum. Ve bizim zihnimizin sistemi şu şekilde işler. Eğer bir inancı varsa her an yaşamın içerisinde buna dair kanıtlar arar. Yani insanların kötü olduğunu düşünüyorsanız her an yaşamın içerisinde bir radar gibi ne kadar kötülük olduğuna dair doneler toplamaya başlarsınız. Bak gördün mü? İnsanlar ne kadar kötü. Bak gördün mü? Kötü. Ve bunun gibi bir sürü örnek bulmaya başlar zihin ve gitgide, gitgide bu örneklerle beraber onu sertleştirir, kalınlaştırır ve sonrasında dediğimiz gibi bu sizin gerçekliğiniz haline gelir. Ama gerçek bu değildir. Şimdi aksini yapabiliyor olsak, bütün insanlar işte iyidir, iyilik vardır bu dünyada dediğimizde bir şekilde bunu zihnimize hemen kabul ettiriyor olabilsek zaten şu anda hayatımız mükemmel olur. Ya da şöyle bir yerden bakın, değersizlik değil mi hepimizin problemi? İşte ben değersizim düşüncesine inanıyoruz ve sürekli gördün mü o da bana değer vermedi, bunu yapamadım işte değersizim. Bununla ilgili zihnimiz sürekli bize dair bir şeyler bulmaya çalışıyor. Ama oturup da şunu bir gün fark ettiğimizde işte Sennur sen değerlisin aslında farkında mısın dediğimizde belki evet olabilir diyoruz. Ama zihnimiz bunu öyle hemen kabul etmiyor elbette. Çünkü orada çok köklü bir takım şeyler var ve işte kendimize ben değerliyim demekle ya da değerli olduğumuzu hemen duymakla ne yazık ki o değerliyim oluşuna hemen geçemiyoruz. Bunun için bir takım teknikler kullanmamız gerekiyor. İşte The Work yöntemi de bu tekniklerden bir tanesi. Yani siz bunu dönüştürmeye karar verdiğinizde zihninizin bunu bırakması için aslında ona tam terse düşündürme gibi bir sistemle oraya dalmaya başlıyor. Mesela şöyle bir şeyden şikayet ettiğimizi düşünelim. Eşim bana değer vermiyor. Bununla ilgili eşimize kızıyoruz, sürekli problem yaşıyoruz, sürekli aldığımız değersizlikten dolayı negatif bir durumdayız. Dolayısıyla buradaki cümlemiz eşim bana değer vermiyor. Ve ben artık bu durumu dönüştürmek istiyorsam eşimin bana değer vermediği durumunu bu cümleye çalışmaya başlıyorum. Öncelikle yapacağımız şey şu ki en önemlisi, bu sürekli yağan düşünceler içerisinde şu soruyu sormak. Bu doğru mu? Eşim değer vermiyor. Bu doğru mu?
Ve buna evet ya da hayır diye içimizden gelen cevabı verelim. Sadece evet ya da hayır. Bunun doğru bir cevabı yok. Evet demeye devam ediyor olabilirsiniz. Hayır diyebilirsiniz bu farkındalıkla beraber. Bir diğer soru, ikinci soru. Peki bunun doğru olduğuna kesinlikle emin olabilir misin? Yani eşinin sana değer vermediğine kesinlikle emin olabilir misin? Bakın bu iki soru zihnin o bıdı bıdı değer vermiyor, değer <laughs> vermiyor, değer vermiyor durumuna bir durdurup bilinçli bir şekilde baktırmayı sağlıyor. Ve burada baktığımızda yine doğru cevap diye bir şey yok. Yani hala evet demeye devam edebilirsiniz. Evet gerçekten değer vermiyor demeye devam edebilirsiniz. Ama burada bir durup düşünmemiz gerekiyor. Tamam mı? Ya da şöyle bir duruma gelebilirsiniz. Sadece iki soru bile dünyanın en etkili sorusu olabilir. Eşim bana değer vermiyor düşüncesini kesinlikle doğru olduğuna emin olabilir miyim? Burada şöyle bir his uyanabilir içinizde. Evet, yani aslında her zaman değer vermiyor değil. Ya da yani aslında aksi de mümkün olabilir. Bu bile zihinde o anda başka bir kapı açmak demektir. Tamam, buna çok kıymet verin. Bir diğer soru, bu düşünceyle nasıl birisi oluyorsun? O kadar güzel bir soru ki bize halimizle ilgili inanılmaz bir meditasyon yapma durumu yaratıyor aslında. Ne demek istiyorum? Şimdi biz birçok zaman ne halde olduğumuzun farkında bile değiliz. Yani her an dışarıya bakıyoruz, her an aynaya bakıyoruz ve o öyle yaptı, bu böyle yaptı, şu şöyle oluyor. Her an dışarıda gözümüz. Ama o anda ne halde olduğumuzla ilgili genelde hiçbir fikrimiz yok. Okay? Bu soru şunu yaptırıyor. Eşinin sana değer vermediğini düşünürken sen nasıl birisi oluyorsun? Sen o anda kimsin? Bakıyoruz kendimize ve cevap vermeye başlıyoruz. Örnek veriyorum, işte somurtuyorum, onunla konuşmayı kesiyorum ya da gidip daha çok konuşuyorum. Gidiyorum işte sinirleniyorum, odaya kapanıyorum, daha fazla yemeye başlıyorum gibi gibi bir sürü şey. O anda alkol alıyorum, sinirlerim geriliyor, ağlamaya başlıyorum. Bu halimizi bir fark etmek, kendimize bu düşünceye inandığımızda nasıl birine dönüştüğümüze dair bir bakış atmak ve burada inanılmaz aydınlanmalar yaşıyoruz. Bir diğer soru, bu düşünce olmasa nasıl birisi olurdun? Yani eşinin sana değer vermediğini düşünmüyor olsan o anda nasıl birisi olurdun?
Bu çok farklı bir şey. Yani burada tamamen bu düşünceyi ortadan kaldırdığımızda başka ne ihtimaller var? Buna kapı açıyoruz. Buna bir bakmaya başlıyoruz. Biraz zaman verebilirdim ona. Belki kalkıp bu konuyla ilgili kendimi ifade etmeyi seçebilirdim. Ya da kalkıp başka bir şey yapabilirdim gibi gibi. Burada üretebileceğiniz sonsuz sınırsız seçenek var ve kişilerin aslında en çok takıldığı nokta burası. Yani bu düşünceyi bırakmayı o kadar istemiyoruz ki ya da işte başta başladığımız o insanların çok kötü olduğunu düşünüyorum ve bu beni kızdırıyor gibi bir şeyde insanların çok kötü olduğunu düşünmesen nasıl birisi olurdun? O zaman daha rahatlardım, o zaman insanlara güvenmem daha kolay olurdu, ilişkilerim daha iyi olurdu gibi gibi. Bunları üretmek gerçekten zihnimiz için çok zorlayıcı oluyor ama şuna emin olun ki work'ü bir süre yaptıktan sonra zihin öyle bir esnekleşmeye başlıyor ki bu çalışmanın bence bize verdiği en büyük şey zihnin o limitlerini kırıp daha esnek bir zihin haline gelmek. Yani öyle de düşünebilirim, böyle de düşünebilirim. Farklı bakış açılarına izin vermek ve bu esneklik zaten hayatın içerisinde bizi bambaşka bir hale getiriyor. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Dolayısıyla biraz daha yaptıkça burayı daha iyi kavruyor olacaksınız. Ve bütün bunlardan sonra, yani bu ilk 4 sorudan sonra zaten çok başka bir kapı açmaya başlıyorsunuz kendinize ve devam ediyor terse çevirmeler dediğimiz kısım. Terse çevirmelerde bu cümleyi alıp farklı farklı şekillere çevirip aslında zihnimizi farklı açıdan düşünmek için zorlamaya devam ediyoruz ve burada kendinize dair inanılmaz şeyler fark edeceksiniz. Örnek veriyorum. Kocam bana değer vermiyor cümlesinden yola çıkmıştık. Tam tersini çevirdiğinizde kocam bana değer veriyor oluyor. Ve bu cümleye dair 3 tane yaşamdan örnek ver, en az 3 tane örnek vermemizi istiyor Byron Katie. Kocanın sana değer verdiğini gösteren 3 tane örnek ver. Ve burada zihni tam tersine zorlamaya başlıyoruz. Başta şöyle diyebilir. Hayır, yok. Hiç değer verdiği bir şey yok. Biraz daha sormaya devam ettiğinizde kendinize şunu göreceksiniz. Geçen gün şunu istemiştim ve bana gidip onu almıştı. Değer veriyor. Bu konuya çok takılıyorum. Bu konuda gerçekten dikkat ediyor, tamam. Derken derken aslında değer verdiğine dair bir sürü örneğin olduğunu görmeye başlıyorsunuz ve zihniniz yumuşamaya başlıyor. Okey? Bir diğeri, Ben kocama değer vermiyorum. Bu çok vurucu yerlerden bir tanesi ve buna 3 tane örnek vermenizi istiyor yine. Yani o size değer vermiyor, buna kızıp duruyorsunuz ama peki siz ona değer vermediğiniz noktalar neler? Ben işte kendime çok değer <laughs> verirken gördüğümde işler iyi ama burada bu örnekleri aradığımda aslında şunu fark ediyoruz. Bizim de karşımızdaki insana değer vermediğimiz o kadar çok an var ki. Ve burada fark ettiğimiz en önemli şeylerden bir tanesi şu oluyor. Bir dakika, bu bir aynalama olabilir. Yani ben ona yapıyormuşum aslında bunu ve hatta birçok zaman şunu da görüyor olacaksınız. Yani ben ondan daha az değer veriyormuşum gerçekten. Ve bunu kabul etmek bazen çok zor olabilir ama kabul ettiğimizde bundan özgürleşiyor oluyoruz gerçekten. Dolayısıyla bizim de değer vermediğimizi fark etmemiz gerekiyor. Bir diğeri, bazen de şunu görebiliriz. Biz de dışarıdan belki de değer vermiyor gibi görünen bir takım davranışlar sergileyebiliriz ama bu gerçekten bizim ona değer vermediğimiz anlamına gelmiyor. Dolayısıyla karşımızdaki insanı anlamaya başlıyoruz farklı bir bakış açısı getirerek. Ve en önemli terse çevirme, ben kendime değer vermiyorum. Şimdi burada yaptığımız şey şu aslında. Kocam bana değer vermiyor diye kızıp dururken ben kendime değer vermiyorum cümlesinin altına 3 tane örnek verdiğimizde o liste genelde uzayıp gidiyor zaten ve şunu görüyoruz. Kendimize değer vermediğimiz o kadar çok nokta var ki ve bu farkındalıktan sonra anlamamız gereken şey tamamen şudur. Yaşam her an bize karşımıza getirdiği insanlarla aynalık yapar. Biz kendimizi çözelim diye. Çünkü öyle bir mekanizmamız var ki kendimize yaptıklarımızı çok fazla görmüyoruz. Bunu kapatıyoruz bir şekilde ve halı altı ediyoruz ama kendimize yaptıklarımızı dışarıdan birisi bize yaptığında hemen ne yapıyoruz? Öfkelenebiliyoruz, öyle değil mi? Aslında o insanların bu yaşamda karşımıza çıkmasının en önemli sebebi zaten bize aynalık yapmaları. Ki bunu zaten hani tasavvuftan tutun bir sürü bir sürü kadim ilime, bilime bir sürü alanda görebilirsiniz ya da psikolojide görebilirsiniz bunu. Karşımızdaki insan her an bize bunu yansıtır. Dolayısıyla özellikle de eşimiz, annemiz, babamız, çocuğumuz, yani en yakınımızdakiler bizim bu yaşamdaki en büyük aynalarımızdır. Onlarda ne görüyorsak, ne yaptığını görüyorsak aslında kendi kendimize yaptıklarımızı fark etmemiz lazım. Ve bu soruyla beraber şunu görmeye başlıyoruz. Ben kendime değer vermiyorum. Ve dolayısıyla yaşamın içerisinde kendimize değer vermeyi öğrenmeden Dışarıdan değer görmemiz imkansız olacaktır. Kendine değer vermeyen, kendine kıymet vermeyen bir insanın dışarıdan kıymet görmesi gerçekten imkansız. Karşınızdaki kişi size çok kıymet veriyor olsa bile, bakın gerçekte, hakikatte o size çok kıymet veriyor olsa bile, siz eğer kendinize kıymet vermiyorsanız zihniniz oraya öyle bir perde indiriyor ki tam aksini görüyorsunuz. Dolayısıyla hep şunu söyleriz, yani yaşamı, gerçeği, hakikati zaten biz görmüyoruz. Her an zihnimizin indirdiği perdeyi görüyoruz. Ve o perde değersizlik perdesi ise siz her an zaten bu değersizliği yaşayacaksınız. Dolayısıyla burada fark etmemiz gereken şey bu değersizlikle ilgili kendimizde fark ettiklerimiz. Ve bu çalışma bittiğinde artık kocamızın bize verdiği <laughs> değerle ilgili bir kavgamız kalmıyor. İşin gerçeğini, işin özünü kavramaya başlıyoruz ve ona olan kızgınlığımız tamamen geçmiş oluyor. En kötü ihtimalle arkadaşlar yumuşamaya başlar ve demek ki tamamen bitmediyse bu konuyla ilgili hala çalışılması gereken şeyler var demektir. Çünkü work yaptıkça içinden daha farklı work'ler çıkar ve bu bir kere de çözülen bir şey kesinlikle değil. Hiçbir çalışmada olmadığı için katman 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 derinleştireceğiniz bir şey. Şimdi bunun sonucunda mesela kendime değer vermediğimi fark ediyorsam dışarıya attığım bu öfke kendime dönmeye başlıyor. Bir dakika, ben kendime değer vermiyormuşum deyip bu sefer kendimize kızmaya başlıyoruz. The work burada devam ediyor. Bu sefer senin cümlen ben kendime değer vermiyorumsa eğer, o zaman bu cümleyi alıp tekrardan soruları sormaya devam et. Ben kendime değer vermiyorum. Bu doğru mu? <clears throat> Bunun doğru olduğuna kesinlikle emin olabilir miyim? Kendime değer vermediğim düşüncesiyle nasıl birisi oluyorum? Ve kendime değer vermediğimi düşünmesem nasıl birisi olurdum? Ve burada terse çevirmeler tekrardan devreye giriyor. Ben kendime değer veriyorum. Düşüncelerim bana değer vermiyor. Ve en son terse çevirme, buradaki terse çevirme, başka bir terse çevirmeden bahsediyorum. Yaşasın kendime değer vermiyorum. Bu çok önemli bir soru. Ya da yaşasın kendime değer vermiyorum ya da şöyle diyebilirsiniz. Kendime değer vermiyor olmamın bana faydası ne? Birçok kişi burada çok ciddi tıkanmaya başlıyor. Yani kendime değer vermemenin bana ne faydası olabilir ki diye. Ama zihnimizi biraz zorladığımızda işte o negatif duruma zihnimizin tutunma sebebini buluyoruz.
Birçok zaman yaşamda yaşadığımız şeye negatif derken işte parasızlık, hastalık, haksızlık ve benzeri bu negatif durumların altında aslında bilinçaltımızın bir faydası var. Faydası olmayan hiçbir şeye bilinçaltımız tutunmuyor. Ve biz bu faydayı fark ettiğimizde dönüşümü başlatmaya başlıyoruz. Dolayısıyla burada dediğim gibi zihni esnettikçe bu faydaya bakabilmeniz daha da kolaylaşacaktır. Şimdi ben bu videoda The Work sistemiyle, yöntemiyle ilgili genel bir bakış açısı sunmaya çalıştım. Genel olarak size mantığını anlatmaya çalıştım ki bunlar çok çok önemli püf noktalar. Ama benim bu söylediklerimle gerçekten bunu hemen uygular hale gelmeniz şu anda çok kolay olmayabilir. Bu şekilde de deneyebilirsiniz. Yani bu yöntemle ilgili birçok danışanımın verdiği geri dönüş, ki ben de zamanında aynı şeyi söylüyordum. The Work yapmak çok zor, bu sorulara cevap vermek çok zor. Ama şunu bilin ki 10 yaşında çocuklar bile aslında bunu yapabiliyorlar. Çocuklarınıza da yaptırabilirsiniz. Dolayısıyla aslında burada zor diye bir şey yok. Bunlar çok kolay ama zihnimize o anda zor geliyor. Çünkü her an düşündüğümüz şeyin aksine düşünmek gerçekten bizim için çok kolay bir şey değil. O yüzden zihninizin sizi kaçırmasına bir şekilde izin vermeyin ve bunu uygulamaya başlayın. Ve derinleştirmek için en azından bu kitapla başlamanızı öneririm. Olanı Sevmek kitabıyla. Burada bunun felsefesine dair Byron Katie'nin anlattığı bir sürü şey var. Zaten hani bu yöntemi öğrenmek dışında bunu bir kişiselgelişim kitabı olarak da okuyabilirsiniz. Burada bir sürü şey alacaksınız zaten yaşama dair. Bir sürü aydınlanma yaşayacaksınız ve içeride de yöntemin nasıl uygulanacağına dair bir sürü tüyo alacaksınız. Ayrıca Byron Katie'nin kendi sitesinde bu sorularla ilgili formlar da var. Onları da PDF olarak indirebilirsiniz. Dolayısıyla bütün hizmetler zaten sunulmuş durumda. Ben de burada elimden geldiğince anlattım size. Bunu uygulamamanız için hiçbir sebep yok. Videonun sonuna geldiğimde şunu eklemek istiyorum. The Work'te işin aslında en zor kısmı diyelim, bu düşünceleri yakalamakla ilgili kısım. Çünkü kendimize birçok zaman dürüst olamayabiliyoruz. Kendimizden birçok zaman kaçabiliyoruz. Tamam çözdüm diyebiliyoruz mesela ve bir şekilde oradan sıyrılmaya çalışıyoruz. Ve böyle olduğu zaman bunun etkisi açıkçası birazcık daha yavaşlamaya başlıyor. Tabii ki bir şekilde bunu sistemli bir şekilde yaptığınızda gitgide derinleşeceksiniz. Ama kaçma ihtimaliniz, o ana düşünceyi, bizi sıkıştıran o ana madeni bulmak birçok zaman zorlayıcı olabiliyor.
Biz koçların da, yani ben işte kendime zihin koçu diyorum, bilinçaltı dönüşüm koçu diyorum. Ve burada yaptığımız şey aslında kişiyi o kaçış noktalarında bir şekilde burada tutabilmek. O doğru soruları olması gereken yerde bir şekilde sormak ve o zihnin oradan kaçmasına izin vermemek. Dolayısıyla eğer bu yöntemi uygularsanız, bunu severseniz ve bir şekilde artık bu düşünceleri bırakmaya niyet ederseniz, kendiniz bir süre çalışın. Ama bu konuda derinleşmek isterseniz benden ya da bunu uygulayan birinden hizmet almanızı tavsiye ederim. Çünkü orada birazcık daha işler derinleşebiliyor. Böyle bir alandan bakmak çok çok daha kıymetli olabiliyor. Bir sorunuz varsa, takıldığınız bir şey varsa, benim şöyle bir direncim var, bu dirençten dolayı bunu yapamıyorum gibi bir yorumunuz varsa ya da iyi bir yorumunuz varsa, ben The Work yöntemiyle hayatımda şunları değiştirdim, dönüştürdüm. Mutlaka yorumlara yazın, benimle paylaşın. Oradan çok güzel sohbetlerimiz olacaktır. Ve şunu da eklemek istiyorum. Öyle etkili bir yöntem ki bugün mesela hani şöyle bir şu şekilde örnekleri çok fazla gördüm hayatımda. O yüzden paylaşmak istiyorum videonun sonunda. Siz bugün örnek veriyorum bir arkadaşınızla ilgili The Work çalışması yaptığınızda, onunla ilgili bir dönüşüm sağladığınızda şöyle şeyler oluyor. Uzun zamandır görüşmediğiniz o arkadaşınız ertesi gün sizi arayıp bu konuyla ilgili örneğin sizden özür diliyor ya da sizi özlediğinizi söylüyor ya da bu konuyla ilgili başka bir açılım yaşıyorsunuz. <laughs> Dolayısıyla böyle örneklerin çok fazla olduğunu biliyoruz. Çünkü hayat tamamen burada bir şey dönüştüğü anda bize karşılığını verir. Bu yöntemi inşallah kullanırsınız. Umarım bu video faydalı olmuştur ki öyle olduğuna eminim. Çünkü bugün burada anlattığım şeyler benim senelerdir biriktirdiğim, içinden geçtiğim şeyler ve tabii ki ben içinden geçmeden önce de zaten Byron Katie'nin içinden geçtiği şeyler ve bir sürü insanın. Ben sadece burada aktarıcılığını yapıyorum. Size bir şekilde kolaylaştırmak için burada destek olmaya çalıştım. Umarım faydalanırsınız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.